Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber RP yapıyoruz. Böyle aile RP'si yapıyoruz. Hemen başlayalım. Evet anne ya. Çok güzel bir ev. Ama benim odam nerede? Ben birazcık da hem üstümü de değiştirmiş olurum anne. Ay düşüyordum ya. Ama burası güzel. Aa, burası güzelmiş. Ben burada yatacağım. Ama burası turuncu ya. Burası daha güzel. Evet işte burası prenses odası olsun. Yani prenses odası bu olsun. Bu yaşta oyun odam olsun. Bu yaşta oyun odam. Bu yaşta oyun odam. Yuppi. Çok mutluyum. Artık istediğim gibi oyun. Evet, ana sınıfı. Hemen oturayım. Anne biliyor musun? Ben başkan oldum. Anne biliyor musun ben başkan oldum. Hemen yiyeyim yemeklerimi. Hem de bugün sınav olacağız. Dün çok çalıştım. Hazırım.
Kapıyı da yüzüme kapatıyorsun anne. Yüzüme çarpıyor. Ayıp oluyor ha. Oo, bayağı bir güzelmiş araba. Hani ben arkaya oturmak zorundayım. Ya sonra öğretmen kızar falan. Aa. Hem ben çocuk koltuğuna oturuyordum eskiden. Benim çocuk koltuğum nerede? Ha, geldik. Görüşürüz Aye. Görüşürüz Aye. Öğretmeni niye üzeyim? Öğretmenin en başarılı öğrencisi benmişim. Öğretmen öyle demişti bana. Ben ne taraftan gidiyorum anne? Ay. Ay. Öğretmen geldi. Merhaba öğretmenim. Öğretmenim. Merhaba öğretmenim. Yay! Bugün sınav var. Evet. İcrar başaramaz. Hepsini ben yapacağım. Başlayayım. Ben çok çalıştım. Ben çok çalıştım. Hatta özetini bile yazdım. Tamam. Çok kolay. Bu A. Bu C. Bu da E. Bitti. Ay, çok heyecanlıyım ya. Acaba kaç aldım? Ay.
Ne oldu ki? Kaç aldım ki acaba ya? Bilmem. Öğretmenim. Öğretmenim. Sınavlarımızı okudunuz mu? Yuppi! Ben kaç aldım? Ben kaç aldım? Ne? Yuppi! Yes, yes, yes! Ay çok mutluyum. <laughs> 100 almışım ya. Ama o kadar da uğraştım yani. <sighs> Evet, benim adım Pelin ya. Unuttunuz mu gene? Aha. Yuppi. Yazı mı yazacağız? Ne yazacağız? Yaz tatiline geldik. Yaz tatiline geldik. Bay bay canım öğretmenim. Ah. Ah. Ay kaç aldım acaba? Ay kaç aldım diyorum ya. Karnem kaç geldi? <laughs> Şu İcra eziğine bir de Eymen eziğine hiç bakmıyorum artık. Öğretmenim bu ne? <clears throat> Ne? Yuppi.
Yuppi, hepsi 5 gelmiş. Hepsi 5, hepsi 5, hepsi 5, hepsi 5. 5, 5, 5. 5, 5, 5. 5, 5, 5. 5, 5, 5, 5, 5. Çok mutluyum, çok mutluyum. Yuppi. Annem de gelse de. Annem nerede kaldı? Aa, anne. Bak karneme. Hepsi 5. Anne. Bana karne hediyesi tablet alır mısın? Bana karne hediyesi tablet alır mısın? Tamam. Evde ne var ki ya? Neyse. Hadi anneciğim gidelim o zaman artık. Geldik, ne var ki? Tamam. Odamda ne var ki ya? Uf. Hiçbir şey yok. Ya bu ne anne? Anne ne? Neredesin? Takıldım zaten. <gasps> Yes. Anneciğim. Anneciğim çok teşekkür ederim canım annem.